Merhabalar Barış Büke, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, bugünkü gündemimiz şu. Doçent Doktor Barış Büke kliniğinde gebelerine, takip ettiği gebelerine ne gibi hizmetler sunuyor? Bunları neden, niçin?
Şimdi e, takip ettiğimiz gebelere demeyelim sadece. Klinikte sadece gebelere bakmıyoruz.
Evet.
E, öncelikle e, perinatoloji uzmanının aynı zamanda bir kadın doğum uzmanı olduğunu unutmamak gerekiyor. E, tüm jinekoloji hastalarına tabii ki bakıyoruz. Yani biz de rahim alma ameliyatı yapıyoruz. Biz de yumurtalık kistlerine bakıyoruz. Biz de çocuk sahibi olmakta zorlanan kişilere destek oluyoruz. Yani infertilite hastaları bakıyoruz. Aynı zamanda tabii ki gebe takibi yapıyoruz. E, riskli gebelik takibini yapıyoruz. Riskli gebeliğin yönetimini yapıyoruz daha doğrusu. Tabii ki bizim doğurttuğumuz hastaların büyükçe bir kısmı uzmanlığımızdan dolayı riskli hastalar oluyor. Ama normal gebeleri de tabii ki takip ediyoruz ve doğurtuyoruz. Öyle bir şey var çünkü. Sanki hiç normal gebe takip etmiyoruz.
Evet, izlenim var.
Bize gelen gebeleri de hep söylenen şey, sen riskli mi gebeliğin? Neden Barış Büke'ye gidiyorsun oluyor. Normal gebelik takibini yapıyoruz. Jinekolojik infertilite hastalarına ve perinatoloji hastalarına tabii ki bakıyoruz. Gebelik takibimiz sadece gebelik takibi değil, doğum esnasında doğum aşamasına gelirken doğuma hazırlık eğitimlerimiz oluyor. Doğuma hazırlık eğitimlerini neden yapıyoruz? Çünkü kişiler özellikle ilk doğumlarında, gerçi ikinci de olsa çok fark etmiyor. İnsanlar bilmediği şeyden korkar. Bilmedikleri için çok fazla ürküyorlar. Aslında bunun bu kadar ürkülecek bir şey olmadığını, kendisinin nelerin beklediğini bu süreçte anlatmış oluyoruz. Gebelik takibinde zaten konuşuyoruz hepsini ama doğum öncesi eğitim kesinlikle çok faydalı oluyor bu anlamda. Bu doğum öncesi eğitimde aynı zamanda işte çocuk uzmanı arkadaşımız da doğum sonrası nelerin beklediği yeni doğan döneminde anlatıyor. Aynı zamanda işte doğum esnasında yapılabilecek kordon kanı, kordon dokusu saklama gibi bir takım bilgileri de veriyoruz. Bunların hepsini bu süreçte konuşuyor oluyoruz. Bu açıdan da gebelerimiz şanslı. Sadece maalesef kendi gebelerimize bu hizmeti verebiliyoruz. Çünkü kısıtlı bir alanımız var. Kısıtlı bir alanımız olduğu için çok fazla da uzun vakit ayırabildiğimiz bir iş olmadığı için belli sayıda, yani kendi gebelerimize, kendi doğumunu yaptıracağımız, takip ettiğimiz hastalara bu hizmeti veriyoruz.
Gebelik takibi ve diğer işlemlerin yanı sıra böyle bir hizmetimiz de var.
Peki, teşekkür.
Sizin tarafınızda tabii bu eğitimin büyük kısmı veriliyor.
<laughs>
Doğumu hekim tek başına yaptırmıyor hiçbir zaman. Bunu bilmek lazım. Özellikle vajinal doğum takibinde dikkat edin, normal doğum demiyorum, vajinal doğum diyorum. Ebenin çok büyük rolü var. Çünkü hekimin hem günlük işlerini yapıp hem de o doğumu takip edebilmesi kendi başına çok mümkün değil. Bir doğum olduğunda her şeyi bırakması lazım ki bu çok mümkün değil. Doğuma kadar olan o aşamayı, doğumun ikinci evresi denen aşamayı ebeyle birlikte geçirmesi, özel ebeyle birlikte geçirmesi tabii ki çok tabii tanıdığı, bildiği, kendisine destek olacağından emin olduğu kişiyle ilerlemesi hem hekim açısından çok önemli.
Daha önceden tanıdığı, güvendiği.
Çünkü hekimin ne istediğini o ebenin biliyor olması lazım. Hangi durumlarda risk yarattığını ebenin tecrübeli olup hekime aktarıyor olması lazım. Onun için de bu özel ebeyle bir özel hekimin çalışması kesinlikle en doğru olanı ki doğum normal doğum olabilsin. Bir doğumun normal doğum olması vajinal olduğu anlamına gelmez.
Ne anlamına gelir Barış Büke? Bunu şöyle yüksek sesinde bize bir açıklar mısın?
Normal doğum <laughs>
Herkes duysun istiyorum ben bunu çünkü.
Normal doğum demek, doğum bittiğinde annenin de bebeğin de sağlıklı olduğu, normal olduğu, problem yaşamadığı doğum demek. Bu doğum karından olabilir sezaryen şeklinde, vajinal olabilir. E, vajinal doğumlar her zaman normal olmaz. Vajinal doğumların da belli riskleri vardır, sezaryenin de belli riskleri vardır. Bunları anne baba adayıyla konuşarak doğum şekline onların da isteği doğrultusunda ortak bir karar vermek gerekiyor. Bebek açısından, anne açısından zaten risk oluşturan durumlar varsa bunları hekimin paylaşıyor olması gerekiyor. Normal doğum annenin de bebeğin de sağlıklı olarak doğumu bitirdiği doğumdur. Vajinal doğum değildir.
Barış Büke, şunu da şuradan söylemek istiyorum. Bir kez daha izleyicilerimiz de duysun. Şimdi bize gelen gebelerimiz, tekrarlayan gebelik kayıpları, normal gebelikler, hepsi bir takım bilgilerinden faydalanıyorlar. Ama gelemeyen, şehir dışında olan, hatta Almanya'dan bize gelenler de var, bir takım gelemeyen kişiler de var. Onlara diyorum ki ben, yorumlara sorularınızı bırakın. Barış Büke size dönecek. Buradan bir söz alabilir miyiz?
E, alırız zaten, bu şekilde yardımcı olduğumuz çok kişi var. Tabii ki tedavisini yapabilmek için kişinin mutlaka bize gelmesi lazım ama e, problemi olup bize ulaşamayan kişilere de yol gösteriyoruz. Bunu hep yaptık. Almanya'dan evet iki kişi tekrarlayan gebelik kaybı olan, bir yıl tedavi alan ve çözülemeyen kişiyi çok şükür sağ salim gebeliğini ilerlettik. Uzaktan ilerlettik. Belli, yani belli bir yere kadar tabii ki Gereken tedavilerini yaptık. Geldiler sağ olsunlar. Ama e, belli yerden sonrasında e, yönettik. Bazı kişilere de buraya hiç gelme imkanı olmayan kişilere de bana ulaşabildiklerinde, yani her Instagram yoluyla oluyor ya da e, mail yoluyla oluyor, başka bir şekilde oluyor.
Artık YouTube yoluyla da.
Bundan sonra esasen YouTube'dan olacak diye düşünüyoruz. Bilgilerimizi tabii ki paylaşmaya e, çalışıyoruz. Herkese fiziksel olarak ulaşmak mümkün değil. E, ama burada söylediğimiz, anlattığımız, verdiğimiz bilgilerin birçok kişiye bu şekilde ulaşacağını düşünüyorum açıkçası.
Peki o zaman herkese sağlıklı doğumlar dileyelim mi?
E, dileyelim. Amacımız o zaten.
<laughs>